Aa, söylesene kızım. Çatlatma insanı.
Yakup.
Ha?
Yakup bana karşı eskisi gibi değil.
N- Nasıl yani?
Yani eskisi gibi değil. Bana karşı ilgisi çok azaldı. Yani odamıza gelince hemen uyuyor. Eskiden uyumak bilmezdi.
Aa kızım sen sen iyice şaşırdın galiba. Yani sen iki gündür bunun için mi kıvranıyordun?
Ama öyle deme anneciğim, yani evliliğimiz mevzu bahis. Ben geçen de bir kadın dergisinde okudum. Ee, o iş evliliğin temeliymiş.
Kızım evliliğin temeli e, saygıdır, güvendir. Bir de mahremiyettir. Böyle şeyler büyüklerin yanında ulu orta konuşulmaz.
Anneciğim ne bileyim işte bir büyüğüme danışmak istedim. Sizden başka kimim var benim bu evde?
Ya havle ve la kuvvet. Hadi sen git odana, düşünme artık bunları. Yavrum Yakup bu aralar çok çalışıyor. Kahraman dönsün hayırlısıyla onun işini hafifletir. Hadi.
Hadi inşallah.
La havle ve la kuvvet. Allah'ım hem şuna eser miktarda akıl vermişsin. Onu da kaybetmesine izin verme ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim. Aç gözünü artık kahraman. Yörükhan düşmanını sokakta değil yatakta ara. Ah! Tövbe ya Rabbim. Oh, Nehir, kızım hemen bilgisayarını al benim odaya gel. Hemen hemen şimdi. Uzatma kızım, bekliyorum odamda hadi.
Babaanne ne var bu D V D'de?
E, mühim bir şey değil yavrum. Sen göster nasıl kullanılacak. Koy bakalım.
Bak şimdi.
Heh.
Bu düğmeye tıkladığın zaman video başlayacak, tamam mı?
Şuna.
Evet.
Heh. Tamam.
Eh, tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Hadi kızım güle güle.
Korkma, kimse yok, yalnız geldim.
Heh, gel dedin geldik. De bakalım diyeceğini.
Seninle anlaşacağız.
Ne anlaşması?
Elif istiyor musun?
Ha istiyorum.
Güzel. Nerede olduğunu söyleyeceğim sana.
Hayırdır, nereden çıktı şimdi bu?
Çünkü Elif'ten kurtulmak istiyorum. Kârlı bir anlaşma bu. İkimiz de kazanacağız.
Sen beni gerizekalı sandın herhalde. Tuzak kuruyorsun sen bana.
Tuzak falan yok. Sana Elif'in kaldığı yeri söyleyeceğim.
Bu bana pek inandırıcı gelmedi öyle damdan düşer gibi.
Çünkü Elif'ten kurtulmak istiyorum. Elif'i kocamın peşinde görmek istemiyorum.
Dur bakalım dur. Benim Elif'im öyle şey yapmaz, iftira atma. Ne iş olur senin kocanla?
Maksut, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sana Elif'in kaldığı yeri söyleyeceğim. Sen de gider kaçırırsın onu. Gülsüm! Aysel! Söyle Selim'e arabada devam var. Onları da odama getirsin.
Peki Defne Hanım, bunları nereye bırakayım?
Giyimi odama bırak, ben hallederim. Gülsüm, Aysel'e söyle kahramana çorba yapsın. Ben içireceğim.
Tamam.
Üf, sıktın sen de.
Anne! Sen artık haddini iyice aştın. Yürü. Ne yapıyorsun dedim. Bırak kolumu. Anne!
Ne yapıyorsun? Delirdin mi anne?
Şimdi derhal odana gidiyorsun. Pılını pırtını topluyorsun. Arkana bile bakmadan bu evden defolup gidiyorsun. Hemen.
Hiçbir yere gitmiyorum Kıymet Hanım. Bu tokadın hesabını vereceksiniz.
Hadi oradan. Asıl sen hesap vereceksin. Utanmadan hırslarına mağlup olup o adamla birlik olduğuna. Yazıklar olsun sana. Senin yüzünden oğlum ölüyordu.
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Hadi oradan. Çok iyi anlıyorsun. Bak, bak, bak buna. Bu videoda her şeyi seyrettim. O adamla nasıl buluştuğunuzu, neler konuştuğunu hepsini biliyorum. Artık kurtuluşun yok. Kendi sonunu hazırladın Defne. Şimdi derhal çekip gidiyorsun bu evden. Kahramanla da konuşacağım. Seni bir an evvel boşasın. Hadi bakalım. Hadi.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Önce babamla konuşacağım. Durumu anlatacağım ona.
Seni anlayacağını hiç zannetmiyorum.
Efendim? Tamam. Ben konuşurum. Siz bir şey belli etmeyin.
Kötü bir şey mi oldu?
Kerem kendi başına hareket ediyor. Yine Maksut'un peşine düşmüş.
Efendim dayı.
Neredesin Kerem?
Bahçedeyim, eve geliyorum. Ne oldu ki?
Hemen yanıma geliyorsun. Hemen.
Tamam dayı, geliyorum.
Efendim Defne?
En ihtiyacım olduğu anda nereye kayboldun sen? Neredesin?
Ya ne oluyorsun kızım, biraz sakinleş önce.
Bitti anne. Her şey bitti. Kıymet Hanım benim Maksut'la işbirliği yaptığımı öğrenmiş.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Ne saçmalıyorsun kızım sen? Sen söylemedikçe nasıl öğrenebilir böyle bir şeyi?
Maksut söyler söylenir tabii. O gün buluştuğumuzda bizi gizli kameraya çekmiş.
Tamam. Önce bir sakinleş.
Nasıl sakin olayım anne? Beni evden kovdu. Kahraman her şeyi anlatacağım diyor.
Hiçbir şey yapamaz. Elimde öyle bir koz var ki... Kıymet o evde kuklamız olacak artık. Bak görürsün.
Sen hala burada mısın?
Buradayım. Ve hiçbir yere gitmiyorum.
Defne, benim sabrımı zorlama. Sakın. Şimdi hemen eşyalarını topla git bu evden. Hemen.
Biliyor musunuz Kıymet Hanım? Evlendiğim günden beri hep seni örnek aldım ben.
Beni örnek aldın. <laughs> Beni örnek alsaydın kendini bu durumlara düşürmezdin. Biz seninle çok farklı insanlarız. Sen hırslarının esirisin, ben ailemin.
Aslında düşündüğün kadar da farklı değiliz. Sonuçta ben de senin gibi benden olmayan bir çocuğa annelik yapacağım. Senden öğreneceğim çok şey var.
Ne saçmalıyorsun sen kızım?
Doğru duydun. Yakup'la alakalı her şeyi biliyorum. O senin oğlun değil. Tıpkı toprağın benim oğlum olmadığı gibi. Gördün mü bak? Kaderimiz bile aynı.